Evet arkadaşlar, bugün Akinatöre Tuğçe'nin Eğlence Diyarı'nın kardeşini soracağız. Yani Tuğçe'nin kardeşi, o benim kuzenim oluyor yine de. O zaman zaman kaybetmeye başlayalım. Bir erkek değil. Değil diyelim şimdi. Değil diyemiyorum ha. Beni gördü. yirmi beş yaşından büyük değil. Annem veya babamın çocuğu değil. Kuzenim. Resim çiziyor mu? Hayır. Yok pardon, herhalde herhalde. YouTuber değil. on beş yaşından büyük değil. Hastalık geçirdi mi herhalde ya? Geçirmişti değil mi? Yani bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu değil. Okula gitmiyor. Öğrenci değil. beş yaşından büyük değil. Uzun saçlı değil. Beni kovalıyor. Yani herhalde. Tombala oynar mı? Hayır. Çalkantılı bir aşk hayatı olmadı oğlum. beş yaşından büyük değil. Kayseri'de yaşamadı. Bu, e, grubun makallerinden biri değil. Evet, kuz kuzenim. Doğru bildi. Yani kuzenimin kardeşi de kuzeni oluyor. O zaman başka videoda kimi soralım? Görüşürüz. Bay bay.